Medikal Park, herkes için sağlık.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bugün e, teşkilat olarak Kızılay, e, Aksaray Mahallesi'ndeydik, Yığınki'de. Cadde sokaklarımızı gezdik, esnaflarımızı ziyaret ettik. Ve bu ziyaretin neticesinde daha detaylı e, konuşmak üzere işte bu kahvede toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, tekrar sefalar getirdiniz. Toplantımız hayırlara vesile olur inşallah. Bir seçim sürecindeyiz. Bu seçim sürecinin biz her seferinde ifade ediyoruz. Hem bu e, geçirdiğimiz süreç hem de sonuç itibariyle şehrimiz için, memleketimiz için hayırlara vesile olmasın diyoruz. İnşallah burada bu süreç içerisinde biz meselelerimizi konuşacağız. Şehrimizle ilgili, beldemizle, mahallemizle, caddemizle, sokağımızla ilgili meselelerimizi, sorunlarımızı konuşacağız. Ve bu konuştuğumuz sorunların sebeplerini, neden meydana geldiğini, o sorunların arkasındaki mantaliteyi değerlendireceğiz. Ve bu sorunlara mümkün olduğunca çözümler üreteceğiz. Toplum olarak üreteceğiz, değil mi? Bunun sonucunda da seçime gideceğiz. Ve önümüzdeki beş yıl Elazığ'da bizi yönetecek bir iradeyi iş başına getireceğiz. Biz her seferinde söylüyoruz. Bu demokratik bir süreçtir. Erdemli toplumun yönetim tarzıdır demokrasi. İnşallah sonuç itibariyle şehrimizin menfaatine olur, hayrına olur. Hepimiz bu şehirde yaşıyoruz, caddesinde, sokağında geziyoruz. Bu şehirde belediyenin yapmış olduğu hizmetlerin muhatabı biziz. Yarım yaptığı, eksik yaptığı işlerin çilesini çekiyoruz. Yapmadığı işlerin, yapmadığı planlamanın eziyetini, çilesini bizler çekiyoruz. İnşallah bu seçim şehrimiz için, memleketimiz için hayırlara vesile olur. Rabbim hakkımızdan hayırlısını nasip etsin. Şimdi geldiğimiz süreçte biz sürekli anlatıyoruz. Elazığ Belediyesi'nin durumunu anlatıyoruz. Önce mevcut durumu tespit etmemiz lazım. Bizim gördüğümüz hadise belediyede mekanizma dağılmış, sistem dağılmış, yani belediye kurumsal kimliğini yitirmiş ve personel disiplini ortadan kalkmış, kurum disiplini ortadan kalkmış. Bunun sonucunda birimler arası, birimin kendi içerisinde koordinasyonu olmadığı gibi birimler arası koordinasyonlar söz konusu değil. Yani biz şöyle ifade ediyoruz, belediye işi düşene Allah yardım eder. Yani işin mekanizma içerisinde işin çözülmesi imkanı düşük. Yani sistem ağır ve hantal işliyor. Sistem problemleri çözmek üzere dizayn edilmemiş, problem üreten bir sistemden bahsedebiliriz.
Ve bu bozuk koordinasyonu yitirmiş bir yapının ardından e, kaynakların yanlış kullanılması, israf, yanlış yatırımlar, borçlanmalar, e, yolsuzluklar, ihaleye fesat karıştırmalar, hizmetin pahalıya mal olması gibi nedenlerle belediye borçlanmış. Ekonomik olarak belediye gücünü yitirmiş. Şu anda seçime girdiğimiz bu süreçte önümüzde aracına mazot koyamayan, işçisinin maaşını ödemekte güçlük çeken, iki ayda, üç ayda bir ancak maaş ödeyebilen bir belediyeyle karşı karşıyayız. Ve bu seçim satım haline girdik. Ocak ayının ilk toplantısının ilk maddesi on beş trilyon borç. Kredi çekmeden, borç almadan belediyede hiçbir iş yürümüyor. Artı Şubat ayına girdik. Şubat ayında da dün herhalde televizyonlarda hepiniz takip ettiniz. Şubat ayında da meclis gündemine ne geliyor? Borçlanma geliyor. Yani belediye öyle bir hale gelmiş ki kredi çekmeden, borç almadan artık tekerini döndüremez hale gelmiş. Ve bunun sonucu ne? Bunun sonucunda da bizler bu şehirde yaşayan insanlar olarak, fertler olarak belediyeden almamız gereken hizmeti alamıyoruz. Yani belediye altyapı yatırımlarını, yol yatırımlarını, çevre düzenlemesini, planlamasını yapamıyor. Koordinasyonunu yitirmiş, geleceğe yönelik projeksiyonlar da ortaya koyamıyor, geleceği de planlayamıyor. Zaten planlamaya kalksa da zihniyeti borca ve yandaş belediyeciliğe göre kuvveti üstün tutan anlayış gereği kuvvetliye hizmet edecek bir anlayış ortaya koyduğu için planlama yapsa da gene şehrin tamamına adil bir şekilde, eşit bir şekilde ihtiyaçları karşılayacak şekilde de planlama yapıyor. Yani on senedir bu şehirde yaşıyoruz. İşte gelişen bölgeler, rant, rant alan bölgeler belli. Bu rantı almış olmasına rağmen orada da gene belediye doğru düzgün işler yapamadığı için oralar da aslında çok da cazip yerler değil. Mesela biz buradan baktığımız zaman Sürtülü ve Abdullah Paşa'nın üst tarafı Şahinkaya, işte toplu konutun alanını kat artırımıyla sanki gelişen bölge olarak gibi görüyoruz ama orada da yol yok, altyapı sorunu var. Orada da insanlar belediyenin hizmetlerinden şikayetçi ve adil bir işin ortaya çıktığından bahsedemiyoruz. Şimdi yapıyı bu şekilde analiz ederek işe başlamamız lazım. Bu yapı nasıl bu hale geldi? Biz diyoruz ki bu yapının bu hale gelmesinin sebebi Belediye mekanizmasına, topluma, halka, güce, paraya, doğaya bakış açısındaki yanlışlıktan kaynaklanıyor. Oraları bir insana tepeden bakan, oraları bir temsil makamı olarak gören, işte orada saltanat sürmek ve bir fırsat kollamak için bir kapı olarak gören bir e, organizasyon olarak görüyor. E, zihniyet bu ve bu zihniyet sürekli bu açıdan olaya baktığı için topluma değer vermiyor ve insana insan olduğu için değer vermediği için de hizmet üretemiyor. Kent dediğimiz mekanizma sadece binalardan ve fiziki yapılardan olan bir mekanizma değil. Bu, bu yapı şehirdir, yaşam alanıdır, insanlar yaşıyor. Ve bu insanların ihtiyaçlarını gidermek üzere e, belediye organize olmuş ve kaynakları ve imkanları, e, personeli bunun için dizayn olmuş durumda. Bunu yapması gerekiyor ve topluma hizmet etmesi gerekiyor. Biz diyoruz ki önce yapıyı doğru tespit edelim. Sıkıntıların sebebini doğru tespit edelim. Biz belediyeyi milli görüş olarak devrettiğimiz zaman belediyenin borcu sıfır. Şimdi geldiğimiz yapı nereden nereye geldi onu görmemiz lazım. Ve kasasında üç buçuk trilyon parası vardı. Ve bugün bu belediye bu yapısal ve ekonomik bozukluğun neticesinde korkunç bir borcun altına girmiş. İşte şu anda resmi rakamlar işte geçen yıl için yüz kırk yedi trilyon, önümüzdeki yıl için de işte yüz yetmiş yüz seksen yaklaşık iki yüz trilyonu bulan bir borçtan bahsediyoruz. Bu yapı buradan buraya nasıl geldi, nasıl bir uygulamayla bu hale geldi, bunu iyi tespit etmemiz gerekir. Bunun arkasında bizim anlayışımız, bizim bakışımız açımıza göre zihniyet var. Kuvvetli üstün tutan bir anlayışla bu iş bu hale geldi, menfaat ön plana tutuldu, çoğunluk hak sebebi sayıldı ve imtiyazı ele geçiren, geçiren o imtiyazı kendi menfaatlerine ve kendi çıkarlarına göre kullandılar. Şimdi bugün Aksaray'da dolaştık, bu mahallemizi gezdik. Aksaray Mahallesi Elazığ'ın en eski mahallelerinden, en eski yerleşim yerlerinden biri. Yani bu mahalleyi şu anda bir kolaçan edip dolaştığınız zaman köhneleşmiş, artık köy statüsüne girmiş, Elazığ'ın en merkezi mahallesi olduğuna bir şahit isteyen bir yapıdayız. Bu, bu hale e, gelirken sebep ne? İşte mekanizma bozulmuş, iş üretilemez hale gelmiş. Sebep bu. Bunu kısaca söyleyebiliyoruz. Ama ne yapılabilirdi Aksaray'da? Yapılması gereken neydi ve neden bunlar yapılmadı? Bunu bir değerlendirmek lazım kısaca. Önümüze engel olarak ne sunuluyor? Çimento fabrikası değil mi? Demir yolu. Ondan sonra burada Olması gereken ana arter yolların yapılmamış olması, hizmetin gelebilmesi için yol gelmesi lazım. Yol medeniyettir. Değil mi? Yol olmasa şehirler gelişmiyor. Bugün mesela Elazığ'ın doğu ve batı istikametinde gelişmesinin sebebi nedir? Yoldur değil mi? Malatya Caddesi'dir. Yol açacaksınız ki yolla beraber insanlar ulaşım imkanına sahip olsun ve e, o ulaşım imkanı neticesinde etrafında yapılaşmalar ve düzenlemeler olsun. Aksaray merkezine baktığımız zaman buranın planı, şehrin diğer e, kısımları gibi planın tarihi bin dokuz yüz seksen dört, seksen dört seksen altı yıllar. Daha sonra buralara müdahale edilmemiş. seksen dört ve seksen altı yıllarda yapılan bu plan e, ihtiyaca cevap veren bir plan değil, gelişime cevap veren bir plan değil. Şimdi bu planın bir an önce düzenlenmesi, revize edilmesi gerekiyordu. Ben iki dönemdir Elazığ Belediye Meclis Üyesiyim, Saadet Partisi'nden. Geçen dönem iki bin dört yılında belediye seçildiği zaman ilk iş, yapılması gereken ilk iş olarak mecliste şunu söyledik. Efendim, efendim bizim planımız yirmi yıllık, haritamız yirmi yıllık ve artık gerçeği yansıtmıyor harita ve plan da ihtiyaca cevap vermiyor. Yapılması gereken ilk iş hemen bir hali hazır harita yapmak ve bu hali hazır haritaya istinaden yeniden planın düzenlenmesi gerekiyor. İlk iş buydu. Ama o gün iki bin dört yılında iş başına gelen irade bunun böyle olduğunu ve yapılması gerekenin bu olduğunu algılayamadı ve on yıldır, on yıldır bu anlamda bir adım, bir tek adım bile atılmış değil. Biz diyoruz ki Elazığ bu geçmiş on yılda bir on yılını fiili olarak kaybettiği gibi artı yirmi yılını da planlama yapmadığı için, gelecek projeksiyonu ortaya koymadığı için artı bir yirmi yılını da o şekilde kaybetmiştir. Şimdi şehir bir merkezde mahkum kalmış, ikinci merkezler oluşturulamamış ve mahalleler hizmetten mahrum bırakılmış ve insan bir bölgeye, insanlar bir bölgeye sıkıştırılmış. Bunun neticesinde civar mahalleler köy statüsüne bürünmüş. Şimdi bunun önünü açabilmek için yapılması gereken iş, hali hazır haritanın bir an önce yapılması ve yeniden burada kentin tüm mahallelerinin bir merkez olarak, yeni bir merkez olarak planlanması gerekir. Ve yeni bir merkez olarak planlanırken mutlaka kentsel dönüşüm ve kentsel dönüşüm çerçevesinde de yeniden dizayn edilen mekanlar olması gerekir. Ben e, e, kentsel dönüşüm konusunda şu anda yüksek lisans yapıyorum. Bu konuda işte bilimsel çalışmalar, projeler, Üzerinde ciddi manada çalışmalar yaptık. Kentsel dönüşüm Türkiye'ye işte depremsellikle beraber deprem açısından gelmiş afet riskli alanların dönüşülmesi amacıyla çıkarılmış bir kanun. Ama biz şehirlerimizde, Türkiye genelinde şehirlerimizde kentsel dönüşümleri sadece afet riskli alanların dönüştürülmesi değil, bunun yanında mekansal dönüşümlerin de yapılması açısından değerli. Bundan neyi kastediyorum mekansal dönüşümler? İnsanca yaşayabilecek bir çevre, yeşil alanıyla, parkıyla, yoluyla, otoparkıyla, kamusal ihtiyaçlarıyla, ticari merkezleriyle gerçekten modern ve insanca yaşanabilecek bir kentin oluşturulmasını kastediyorum. Bugün kentsel dönüşüm sadece afet riski ve deprem riski olan binaların dönüştürülmesi şeklinde değerlendirilmemelidir. Bu kentin mekansal dönüşüm şeklinde de olmalıdır. Bunun, bunun da sonucunda işte parklarıyla, bahçeleriyle, çevre düzenlemesiyle yaşanılabilir bir kentin oluşturulması gerekir. Bunun sağlanabilmesi için biz ne yapacağız? Şehir olarak biz, bizim ihtiyacımız nedir? Bir yerde tıkanmış bir mekanizmayı açmamız lazım. Bunun için önümüzde işte Hicret Mahallesi, Aksaray Mahallesi ve Kızılay'a kadar uzanan, e, Gümüşhava kadar uzanan bir güzergah var. Elazığ'ın aslında merkez mahallesi burası. Merkez mahallelerde hizmetten olabildiğince mahrum kalmış. Burada esnafı geziyoruz. İşte e, burada yaşayan insanlarla sohbet etme fırsatı bulduk. Burada gayrimenkuller olabildiğince değer kaybetmiş, köhneleştiği için. Hatta e, bazı işletmelerin deposu haline gelmiş merkez mahalleler. Yani e, genelde varoş kimliğine yavaş yavaş e, bürünüyor ve hizmet alma umudu, ben, biz burada vatandaşlarla konuştuğumuz zaman hizmet alma umudu da kalmamış. Bir karamsarlık var. Yani şehrin genelinde olan karamsarlığı burada biz esnafları gezdiğimiz zaman, cadde ve sokakları gezdiğimiz zaman biz de bunu e, birebir görme fırsatı bulduk. Ciddi manada bir karamsarlık var. Biz diyoruz ki karamsar olmaya gerek yok. Elimizde çok ciddi imkanlarımız var, yapabilecek çok iş var. Gerçek manada hizmet etme niyetinde olan, toplumun derdiyle dertlenen, hakkı üstün tutan bir anlayış iş başına gelirse eğer, eğer rüşvet alan da veren de melundur.
Yemeyen, yedirmeyen, kaynakları tamamen toplumun her kesimine aktarma anlayışıyla bir yönetim iş başına gelirse işler çok kolay. Yapılabilecek çok ciddi imkanlarımız ve fırsatlarımız var. Şimdi ben bu fırsatlardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Mesela demiryolu şu anda e, gündeme gelen meselelerden birisidir, değil mi? Hepimizin belki de zaman zaman bizlerin de şikayet ettiği bir unsur. Demiryolunun işte bu güney mahallelerin önünü kestiğine dair, değil mi? Şimdi aslında bütün ülkelerde demiryolu, yani raylı ulaşım sistemi çok ciddi bir imkandır ve en güvenilir, en rahat, en ucuz ulaşım imkanıdır. Şimdi şu anda Türkiye'de, yaşadığımız ülkede ulaşıma ciddi yatırımlar yapılıyor, değil mi? Devlet tarafından ulaşıma, karayollarına, hava yollarına çok çok ciddi yatırımlar yapılıyor. Ve hepimiz biliyoruz ki artık sistem raylı sisteme döndü. Hızlı trenler, hızlandırılmış trenler, tramvaylar bir artık bundan sonraki süreçte ciddi manada ön planda olacak bir yatırım aracı. Zaten Elazığ'da istasyon meydanı, istasyon ve demiryolu planlanırken şehri bir düşünün, şehrin en orta yerine, merkezine ulaşımı kolaylaştırmak için kurulmuş bir sistemdir. Ortada Aksaray Mahallesi en eski mahallelerden biri. Ortada istasyon, kuzeyde belediye, valilik, postane ve e, bankalar ve güney zaten yerleşim yeri ve demiryolu istasyon şehrin ortasında. Bunun bu haliyle muhafaza edilmesi gerekir. Ancak demiryolunun güney mahallelerinin önündeki engel olma görüntüsünü ortadan kaldırmak gerekir. Bunu kim kaldıracak? Bunu belediye kaldıracak. Belediye demiryolunu hemzemin geçitlerle, üst geçitlerle ve alt geçitlerle geçip güney mahallelere ulaşmasını, ulaşımını sağlaması gerekir. Değil mi? Bu anlamda biz mesela Milli Görüş Belediyeciliği döneminde demiryolunu geçip güney-kuzey gelişimini sağlamak için ciddi projeler yaptık. Mesela Güney Çevre Yolu planlaması ve Güney Çevre Yolu'yla şehrin kuzey-güney aksında gelişmesini planlama düşüncesi Milli Görüş Belediyeciliğinin bir ürünüdür. Biz diyoruz ki bak topu taca atmayın. Önce belediye kendi işini yapsın. Belediye dese ki, çimento fabrikasının sahipleri dese ki gel şu çimento fabrikasının bir etrafını bir dönelim. Aksaray'ın içine bir girelim, şu Kesri'ye bir bakalım, şu Şorşor Deresi'ne bir bakalım. Sen asli işini yaptın mı ki bizimle uğraşıyorsun? Sen ne kadar kirletiyorsun ve bu şehre, bu insanların sağlığına sen ne kadar önem veriyorsun?
Biz onun için diyoruz ki eğer bir düzenleme istiyorsak, eğer iyi bir gelişim istiyorsak eğer burada her herkes kendi işini doğru yapacak. Öncelikle belediye eğer ileriye dönük bir düzenleme yapacaksa eğer kendi işini doğru yapması gerekir. Kendi işini yapmadan bir başkasının işine müdahale etmesi söz konusu değil. Buradaki bizim yaklaşımımız şu. Demir yollarını biz fırsat olarak görüyoruz Aksaray için. Yani istasyonu. İstasyonun haritada kuzeyine baktığımız zaman yoğun ve gelişmiş bir alan ve ticari merkezler görüyoruz. Bunun aynısının güneyinde de oluşturulması gerekir. Biz inşallah eğer toplumumuz, halkımız bize fırsat verirse ve teveccüh gösterirse, iş başına getirirse ilk yapacağımız iş demiryolunun güneyinin bir rekreasyon düzenleme yapılarak, kentsel dönüşüm yapılarak güneyinin de kuzeyi gibi bir gelişmiş bir alan ve ticari merkez, kent merkezi haline getirmek olacak. Bunlar planlamayla, yatırımla, kaynakların doğru kullanmasıyla çok rahatlıkla yapılacak bir şey. Ben şimdi harita mühendisiyim. Bu şehirde yirmi yıldır serbest çalışıyorum. Şu anda Güney Çevre Yolu'yla, Güney Çevre Yolu planıyla mevcut eski plan arasında boşluklar var. Planlama eksiklikleri var, hatalar var. Bunlar giderilmeden, bunlarla ilgili düzenlemeler yapılmadan şehrin önünün açılması, mahallelerin önünün açılması mümkün değil. Kentte bir sıkışıklıktan ve tıkanıklıktan bahsediyorsak, bu tıkanıklığı aşabilmek için yeni merkezler oluşturmamız lazım. Ve bu yeni merkezlerin oluşturulması o kadar zor değil, inanın zor değil. Bunun altında sadece bir düzenleme, sadece bir planlama ve kentin tamamını kapsayan bir bakış açısı gerekli. Ringler oluşturulması lazım, trafik düzenlemelerinin yapılması lazım. Ana arter yolların hepsinin işler hale getirilmesi lazım ve ana arter yolların güzergahlarının temizlenmesi, gerekirse kamulaştırma yapılarak, uygulama yapılarak işler hale getirilmesi gerekir. Şimdi ben burada Nazım planı getirdim. Dışarıdan bakan herkes gerçekten şehrin içinde bulunduğu sıkıntının aslında çok basit müdahalelerle, çok basit e, rötuşlarla düzeltilebileceğini görebilir. Ama bunun için gerçekten kaynakları doğru kullanan, kaynakları hakkıyla doğru bir şekilde yatırımlara aktarabilecek bir irade gerekir, bir anlayış gerekir. Şimdi biz, ben sözü çok fazla uzatmadan karşılıklı konuşalım istiyorum. Yani bir nutuk şeklinde veya bir işte e, sunum şeklinde olmasın, karşılıklı konuşalım. Nihayetinde seçim sürecindeyiz.
Biz diyoruz ki buradaki zihniyet problemi şu. Nihayetinde belediyeler seçimle iş başına geliyorlar değil mi? Yani siyasi yollarla. Siyaset nedir? Yönetme tarzı. Son beş yıldır Elazığ'ı hangi parti yönetiyor? AK Parti yönetiyor değil mi? Yani birileri diyor ki sadece Süleyman Selmanoğlu. Yani AK Parti'nin yönettiğini kabul etmeyenler var yani toplumun içerisinde. Yani dün Süleyman Selmanoğlu belediye başkanı adayı gösterilirken kendisi iyi, etrafı kötü diyorlardı değil mi? Bunu hepiniz hatırlıyorsunuz. Biz iktidar gücünü kullanacağız, etrafını ikmal edeceğiz ve Elazığ'a ak belediyecilik uygulayacağız diyorlardı. Dün öyle diyorlardı. Bugün ne diyorlar? Bugün diyorlar ki Süleyman, bütün yapılan işlerin suçlusu Süleyman Selmanoğlu. Biz diyoruz ki Süleyman Selmanoğlu tek başına suçlu olamaz. Bu işlerin, yanlış yatırımların, yanlış uygulamaların suçlusunun bir zihniyet, bir irade olması lazım. Kaldı ki artı olarak beş yıldır iktidar partisiyle beraber bu belediye AK Parti'nin belediyesi. Yani arkasında iktidarın da gücü var. Öyle değil mi? Peki AK Parti iktidarının Elazığ'a ne türlü bir faydası oldu bu süreçte, bu beş yılda? Belediye kötü yönetildi, kaynaklar boşa harcandı, hizmet doğru bir şekilde adil ve şehrin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yapılmadığı gibi iktidarın da Elazığ'a çok fazla bir desteği olmadı değil mi? Yani belediye diyorlardı ki iktidar partisinden olursa Elazığ'a yatırım gelir, şehre yatırım gelir. Hangi yatırım geldi? Hangi imkandan Elazığ faydalandı? Faydalandığı tek şey şu olabilir. Ben meclisteyim biliyorum. Belediyeye gelen kaynaklar iktidar partisinden veya muhalefet partisinden olması bir şey değiştirmiyor. Aynı kaynaklar B D P belediyesinden de, M H P belediyesinden de, C H P belediyesinden oransal olarak aynı şekilde geliyor. Ama siz iktidar partisinde olursanız bir fark var. Sizin yapmış olduğunuz yolsuzlukların, usulsüzlüklerin üzerine gidilmiyor. Siz eğer soruşturma geçiriyorsanız soruşturmanız uzuyor. Kimse size bir şey demiyor mesela Elazığ'da biz yaşadık. Eğer siz bir yanlış yapıyorsanız, iktidar partisindeyseniz sizin yanlışınıza kimse yanlış demiyor. Mesela bir başka belediyede iddia aşamasındaki bir yolsuzluk belediye başkanını görevden ederken, yani soruşturmanın selameti için belediye başkanı görevinden alınırken, ama iktidar partisinden olursa görevinden alınmıyor. Ona her yol serbest, yaptığı her şey yanında kar kalıyor. Ve bunun yanında, bunun yanında ne oluyor? Bunun yanında adam ceza yese bile, yani artı ceza yese bile yediği cezadan dolayı da görevden alınmıyor. Şimdi biz diyoruz ki madem siyasetle yönetiliyoruz, İktidar partisi ve herhangi bir siyasi parti bir aday gösteriyor. Ve diyor ki, o siyasi parti diyor ki, işte bu benim adayımdır. Benim düşüncelerimi, benim fikriyatımı, benim zikriyatımı, benim uygulamalarımı bu gerçekleştirecek. Bu aday beni temsil ediyor diyor, değil mi? O halde o adayın yapmış olduğu her işten, her e, uygulamadan sorumlu olan siyaset, siyaset mekanizmasıdır. Halkın gözünün içine bakıp oy istemediniz mi? Demediniz mi biz ak belediyecilik uygulayacağız? Hoş, gerçi bakan diyor ki biz beş yıldır ak belediyecilik uyguluyoruz. Hepiniz duydunuz değil mi? Demek ki ak belediyecilik buymuş. Yani biz Elazığ'da beş senedir yaşıyoruz. Demek ki ak belediyecilik uygulaması denilen şey buymuş. Bakan söylüyor. Yani biz onun söylediğinin dışında bir şey söyleyemeyiz değil mi? Ve görünen o ki işte başbakanın bir elinde Süleyman Bey, diğer elinde yeni aday, ikisini birbirine emanet ediyor ve yeni aday da eski yapılan hizmetlerin artarak devam edeceğini ifade ediyor. Siyaset bu. Demek ki bu anlayış Elazığ'a hizmet edemediğine göre, ihtiyaçlarımızı gideremediğine göre bundan sonra nasıl giderecek? Bundan sonra kim güvenecek bu anlayışın şehre hizmet edeceğine? Bunun imkanı yok. Bu anlayışın, bu e, bakış açısının topluma hizmet etme e, gücü ve imkanı yok. Burada bunun sebebini biz kişilerde aramıyoruz. Şahısları suçlamıyoruz. Bunun sebebi zihniyettir arkadaşlar, kıymetli hemşehrilerim. Biz diyoruz ki bakın, biz milli görüş olarak toplumun kendi değerleriyle, kendi inançlarıyla, kendi kültürü, kendi medeniyetiyle kendisini yönetebileceğini iddia ediyoruz. Biz diyoruz ki siz kendi değerlerinizle kendinizi yönetin. Nedir bu sizin değerleriniz? Sizin değerleriniz hakkı üstün tutan bir medeniyettir. Siz kuvveti üstün tutmazsınız. Sizin inancınız Allah'ın gücünün, kudretinin üstünde başka güç tanımaz. Şimdi bir güçten bahsediyorlar. Bu güç aslında nedir biliyor musunuz? O iktidar gücü sizin verdiğiniz güçtür. Siz o gücü onlara verirken size hizmet etsinler diye vermediniz mi? Hizmet etsinler diye verdiniz. Ama hizmet edemediler. Esası itibariyle size hizmet etsinler diye verilmiş olan bir gücü şu anda sizin aleyhinize kullanıyorlar ve diyorlar ki biz güçlüyüz, bizden başka kimse bu işi yapamaz. Halbuki gücünün kaynağı gene sizsiniz. Biz diyoruz ki bizim değerlerimize rüşvet alan da veren de melundur. Kimse kursağından aşağı haram lokma indirmek istemez. Menfaat hak sebebidir veya bal tutan parmağını yalan, yalar anlayışının bizim değerlerimizde bir karşılığı yoktur. Biz deriz ki dedesi elma çalmış, torununun dişi kamaşmış. Bir şekilde dünyada yapılan yanlışlıklar, zulümler, haksızlıklar gene mutlaka dünyada birilerinden çıkar.
O yüzden biz diyoruz ki kendi medeniyetimizle, kendi değerlerimizle bir toplum, bir anlayış ve bir yönetim ortaya çıkarabiliriz. Biz seçim sürecinde hep şunu söylüyoruz. Bizim değerlerimiz kendimizi yönetmeye, kendimizi idare etmeye yeter ve başka da çıkar yolumuz yoktur. Burada bir, biz sürekli ifade ediyoruz. Rahmetli Erbakan hocamızı anmadan geçmememiz lazım. Erbakan hocamız Elazığ'a hünkâr mahfili dedi. Elazığ'ın onun nezdinde özel bir yeri vardı. Neden? Çünkü Elazığ tarihine, kültürüne bağlı, dinine bağlı bir şehirdir. Elazığ'da yalnız biraz kötülerin sesi çok çıkıyor. İyiler aslında daha çok sayı itibariyle ama kötülerin sesi çok çıkıyor. O kötüler kaynakları ve imkanları sürekli kendi menfaatlerine ve kendi çıkarlarına doğru yonttukları için şehrin tüm kaynaklarını e, kendilerine aktardıkları için mevcut ellerinde bulunan imkanları başkasıyla paylaşmak istemiyorlar. Sesleri çok çıkıyor. Ama Elazığ'ın insanı, genel karakteristik yapısı onlarla uyuşmuyor. Biz diyoruz ki siz bu seçimde onlara fırsat vermeyin. Kendinize oy verin. Vicdanınıza danışın, kendi değerlerinize oy verin. Onların baskılarına, onların yönlendirmelerine eyvallah etmeyeceğiz. Efendim, insanlar menfaatçiymiş. Biz diyoruz ki hadi oradan ya. Sen kendi menfaatinin peşindesin, herkesi menfaatçi olarak göstermeye çalışıyorsun.